Sayın Bulut.
S M A'lı yavrularımız için kullanılan ilaçlara ilişkin iki bin yirmi üç yılı Sağlık Bakanlığı plan bütçe görüşmelerinde Bilim Kurulu'nun oral kullanımı olan ikinci bir ilacın kullanımını onayladığını, ilacın kullanıma alınacağını bizzat Sağlık Bakanı tarafından ifade edilmişti. Yine Şubat ayının başında Sağlık Bakanı Koca'nın S M A Bilim Kurulu tarafından alınan karar ile tedavi rehberine yeni bir ilacın daha eklendiği kaydedilmiştir ve bu da basına yansımıştır. Özellikle deprem döneminde diğer ilacın kullanımının zorluğu, bu ilacın da şurup olarak kullanımı anlamında önemli olduğu halde maalesef aradan geçen bu süre boyunca hala bu ilaç ruhsatını almamıştır. İlaç firmasının başvuru yaptığı ancak bu başvuru neticesinin hala sonuçlandırılmadığı, Bilim Kurulu'nun da ifade ettiği gibi bu ilacın kullanıma onaylandığı halde neden hala ilacın kullanıma sunulmadığını da